Okan, telefon kayıtları ne zaman gelir?
Kısa bir süre sonra elimde olacak.
Acele edin. Sabrım kalmadı artık.
Ne oldu sana?
Yok bir şey. Yatmak için hazırlanacaksan çıkayım.
Hayır, senin için geldim. Elin için. Pansuman yapmak istiyorum, müsaade edersen.
Gerek yok.
Bir kere olsun inat etme lütfen. Bayağı kötü olmuş.
Önemli değil. Ama bu kadar yeter.
Daha sargını bitirmedim. İzin ver tamamlayayım. Kiminle kavga ettin? Hani sen sorunlarını kaba kuvvetle çözmezdin? Her gün Cihan'ı bununla öğütlerken bu yaptığın doğru mu?
Hak edene hak ettiği gibi davranılır.
Peki Derya nasıl davranılmayı hak ediyor?
Yeter bu kadar. Derya konusundan uzak duracaksın. Ve gözümün önünden de ayrılmayacaksın. Şimdi uyu. Ben bahçedeyim.
Bayağı kötü olmuş.
Önemli değil.
Bu eve geldiğim günden beri haksızlığa maruz kalmak, anlaşılmamak ve yok sayılmaktan öyle çok yoruldum ki. Artık dayanamıyorum. Sesimin duyulmamasından. Gerçek tehlike apaçık ortadayken sanki tehlike benmişim gibi, suçlu benmişim gibi davranılmasından çok yoruldum. Sadece ondan biraz anlayış istemiştim.
Gidemezsin, izin vermem.
Ben artık bu konakta kalmak istemiyorum. Gideceğim.
Gidemezsin.
İstediğim zaman gidebileceğimi söylemiştin.
Şartlar değişti. Şimdi gitmeyeceksin diyorum.
Gideceğim. Sakın engel olmaya çalışma.
Bırakamam seni. Bırakamam, anla. Olmaz. Artık olmaz.
Günaydın Baran Bey. Bir şey mi oldu?
Nerede o?
Gelin hanım mı? Bilmem, bu sabah hiç görmedim.
Gitmiş olabilir mi? Dün falan sana bir şey söyledi mi?
Yok Baran Bey, bana bir şey söylemedi.
Ne yapıyorsun sen burada?
Hava almak için dışarı çıktım. Ne oldu ki? Kudret amcaya mı bir şey oldu yoksa? O zaman ne oldu? Ne bu telaşın?
Yok bir şey.
Ah, hey gidi günler hey.
Albümlere mi bakıyorsun hanım anne?
Evet kızım. Şöyle bir tozlarını alayım dedim ama aldım gittim işte. Gel. Gel bak sana ne göstereceğim. Gel böyle. Bak.
Aa, Baran'la ben. Hatırladım bu fotoğrafı.
Ya.
Bütün gün bisiklete binmiştik. O öğretmişti bana. Nasıl mutlu olmuştum.
Bütün çocukluğunuz, gençliğiniz hep birlikte geçti kızım. Vallahi billahi sizin evlenmenizi çok istedim. Ne hayallerim vardı. Şöyle şu bahçeye ihtişamlı, şaşalı bir düğün kuracaktım. Bütün Mardin'de çağıracaktım. Ama olmadı işte. Eskiler boşa dememişler. İnsan evladının tahtını yapar da bahtını yapamaz diye.
Keşke o yangında ölseydi.
Sakın Derya. Sakın söyleme kızım. Bak Baran duyarsa yakar seni. Anladın mı? Bir daha da öyle fevri bir hareket yapma. Az kalsın onun cezasını vereyim derken gözümün nurunu alıyordun elimden. Acele dediğin şey kocaman bir ağaçtır. Meyvesi de pişmanlıktır. Aceleyle menzil olmaz. Bu lafımı da hiç unutma. Görüyor musun? Yüzünü gözünü soldurdu evladımın.
Ben onun neşesini 2 dakikada yerine getiririm hanım anne. Siz merak etmeyin. Bunu alabilir miyim? Baran'a göstermek istiyorum da.
İyi düşündün kızım. Göster. Göster de neler kaçırdığını görsün. Hadi.
Gel.
Bak ne buldum. Bisiklete binmeyi öğretmiştin bana o gün. Sadece bisiklete binmek de değil. Bir sürü şey öğrendim senden. Bugün iyi bir iş kadınıysam senden öğrendiklerim sayesinde. Eskiden ne çok zaman geçirirdik beraber. Oysa şimdi geldiğimden beri şöyle baş başa bir kahve bile içemedik. Uzun bir sohbet edemedik. Hayatında iyi misin? Mutlu musun? Bunları konuşamadık. Dertleşemedik bile. Halbuki eskiden ne kadar yakındık değil mi? Bir de şimdiki halimize bak.
Derya. Biz seninle hiçbir zaman yakın olmadık. Şimdi müsaadenle çalışmam lazım.
Peki. Görüşürüz.
Derya. Bunu unuttun.
Bana karşı dolduruyor seni o çakma kül kedisi. Ama bunun hesabını soracağım ondan.
Ne istiyorsun?
Bak Baran ne bulmuş. Tanıdın mı fotoğraftakileri? Baran'la ben. O gün bana bisiklete binmeyi öğretmişti.
Bana ne bundan?
Ne demek sana ne ya? Her şeyi mahvettiğinin farkında değil misin? Resmen ayrı kotu gibi aramıza girdin Baran'la. Uzaklaştırdın onu benden.
Saçmalıyorsun. Ben bir şey yapmadım.
Dur. Hiçbir yere gitmiyorsun. Dinleyeceksin beni. Ben onu çocukluğumdan beri seviyorum. Hala da aşığım ona. O benim hakkımdı. Yıllarımı, hayatımı, ömrümü verdim ben ona. Karşıma çıkan hiç kimseye dönüp bakmadım. Onun için bekledim. Ona sakladım kendimi. Baran senin değil, benim kocam olmalıydı. Onu sana yar etmeyeceğim. Anlıyor musun? Baran'ı sana bırakmayacağım.
Bırak gideyim.
O yangın daha başlangıçtı. Henüz yapacağım her şeyi yapmadım. O yüzden kork benden. Baran'ı senden almak için her türlü kötülüğü yapmaya hazırım. Onu kazanmak için yakıp yıkmayacağım hiçbir şey yok. Anlıyor musun? Hiçbir şey.
Sen çıldırmışsın.
Evet, çıldırdım. Aşkımdan çıldırdım. İnsan aşkı için her şeyi yapar çünkü. Mesela sen aşkın için ne kadar ileri gidebilirsin? Birine kötülük yapabilecek kadar. Birinin canını alabilecek kadar. Sevebilir misin sen? Sen benim kadar sevebilir misin? Cevap versene. Ne duruyorsun hadi? Sen aşkın için ne kadar ileri gidebilirsin? Söylesene.
Sevdiğin için birini öldürmezsin. Yakıp yıkmazsın.
Çok biliyorsun. Sen ne anlarsın aşktan?
Senin anladığın gibi anlamıyorum, doğru. Çünkü aşk, dürüstlük, güven ister. Sadece sevgili değil, dost olursun. Güvenirsin, inanırsın, hayatı paylaşırsın. Düşerse kaldırırsın. Onun için yeri gelir kendi canından vazgeçersin. Sırf o iyi olsun diye kalbini söküp avuçlarına verirsin. Kendini cezalandırırsın. Ama başkasının canını almazsın. Tam tersi. Onarırsın. İyileştirmek istersin. Sevdiğin insan için her şeyi yaşatmaya çalışırsın. Aşk zehir değil. Panzehirdir. Aşk kendinden önce onu düşünmektir. O yüzden seninki aşk değil. Başka bir şey.
Sen kimsin de benim aşkımı sorguluyorsun?
Sorgulamıyorum. Senin adına üzüldüm sadece. Hem aranıza girmek gibi bir niyetim de yok. Zaten bu konaktan gidiyorum.
Çok iyi edersin. Çünkü bu aileye yakışan senin gibi bir pespaye değil. Benim. Anlıyor musun? Ben.
Kadir abla. Valizi getir.
İyi de bu benim valizim.
Bu evden gidecek olan biri var. Ama o kişi sen değilsin.
Bu ne demek şimdi? Neden benim valizim burada?
Baran.
Sakın! Seninle ayrıca konuşacağız Azade Hanım. Şimdi değil.
Baran bir şey söylemeyecek misin? Hanım anne, bir şey yapın ne olur. Hanım anne lütfen. Hanım anne.
Her şeyi biliyorum. Sen yaptın. Onu sen kaçırdın. Sen yakmaya kalktın. Her şeyi sen planladın.
Ama...
Hatırladın mı bunları? Sana soruyorum. Hatırladın mı?
Hayır. Bunlar benim değil. Kimin bilmiyorum.
Yalan!
Neden böyle yapıyorsun Baran? Hanım anne ben yaptım dedi. Söyledi sana. Neden şimdi beni sorguluyorsun? Neden beni suçluyorsun anlamıyorum.
Yalan söylemeyi bırak!
Hanım anne, siz söyleyin lütfen. Benim suçlu olmadığımı siz biliyorsunuz. Ama Baran bana inanmıyor. Hanım anne.